Merhaba, Perçem Ünal ben, Panora Tepe Home Mağaza Müdürüyüm.
İsmim Özlem Özçelik, Tepe Home Bilkent Mağazası Mağaza Müdürüyüm.
Ebru Gürsoy, Tepe Home Aksesuar ve E-Ticaret Müdürüyüm.
Merhaba, Yeliz Öner ben, Bu Yaka Mağaza Müdürüyüm.
Aslı Bursalı, Tepe Home İzmir Bölge Müdürüyüm.
Merhaba, Nagihan İşgüven, İstanbul Yolu Mağaza Yöneticisiyim.
Nilüfer Baştuğ, İdealtepe Mağaza Müdürüyüm.
Merhaba, ben Balçova Tepe Home Mağaza Yöneticisi Yeşim Acar.
Hayatınızda sizi en çok etkileyen kadın kim oldu ve neden?
Her gün tanıştığım pek çok farklı kadın beni her yönden etkileyebiliyor. Ama kariyer açısından baktığımızda Zaha Hadid var, Iraklı bir kadın mimar. Herkes biliyordur eminim. Ama hani Irak'tan bir kadın mimar olarak bütün dünyada olağanüstü tasarımlar, yapılar yapmış bir kadın mimarın olması beni her zaman çok etkiledi.
En başta annem, çünkü çok güçlü bir kadın.
E, babaannem ve annem. E, her ikisi de sabırlı, güçlü, merhametli, her koşulda kol kanat geren ailesine sevgi dolu insanlardı.
Bütün kadınlardan etkileniyorum ama annem diyebilirim. Ee, çalışmak, eşine, çocuğuna ve evine bakmak isteyen her kadın e, beni etkiler açıkçası. Ama bu konuda bu işi en iyi annem yaptığı için annem diyebilirim.
Ya aslında tek bir kadın yok. Bütün kadın figürlerinden etkileniyorum. İşte çocukluğumuzda farklı, çalışırken farklı, öğrenciyken farklı. Ama tabii hep güçlü kadınlardan çok etkilenmişimdir. Ayakları üzerinde dimdik duranlardan.
Hayatımda beni en çok etkileyen kadın annem oldu. Çünkü çok verici, sevecen, iyi bir anneyle büyüdüm. Benim rol modelim annemdi.
Yani her zaman annem oldu. Çünkü onun görünmez bir kanatlarının olduğuna inanıyorum.
Kadın kelimesi sizin için ne çağrıştırıyor?
Kadın kelimesi bende öncelikle güzelliği, güzelliği çağrıştırıyor. Sonrasında farkındalığı yüksek ince bir zekayı çağrıştırıyor.
Geleceği çağrıştırıyor çünkü kadın e, var eden, dünyayı var eden bir varlık. E, dolayısıyla dünyayı kadınlar kurtaracak.
E, en başta empati, e, sezgi gücü, e, dayanıklılık ve neşeyi çağrıştırıyor.
Aslında birçok şeyi çağrıştırıyor ama öncelikle güç, şefkat, sabır, birçok işi birlikte yönetebilme gücünü çağrıştırıyor.
Sevgi dolu, güzellik, merhametli, sabırlı, gittiği yeri güzelleştiren en güzel varlık.
Ee, güç, e, denge ve farkında olmak diyebilirim.
Tamamen annelik ve güç simgeliyor benim için.
Bir kadın olarak sizi en çok motive eden şey nedir?
Benim en önemli motivasyon kaynağım iyi bir aile hayatımın olması.
Güler yüzlü olmak, pozitif olmak, her koşulda enerjimi yüksek tutmak.
Başarı aslında. Bunu da en çok hayallerimin peşinden giderek ve koyduğum hedefler doğrultusunda motivasyonumu sağlamaya çalışıyorum.
Başarı, Ee, ve sonuç benim e, en büyük motivasyon kaynağım.
Sizce kadın olmanın en güzel yanı ne?
Tabii çok mucizevi şeyler yapıyoruz. Bir defa en şahane tarafı anne olmak.
Anne olduğum için annelik diyebilirim.
Kadın olmanın en güzel yanı anne olmak.
Kadın bir yönetici olarak iş hayatında yer alan hemcinslerinize bir öneri verecek olsanız bu ne olurdu?
Kesinlikle çalışma hayatında karşılaşacakları zorluklar karşısında yılmamaları gerektiğini, kadının e, sosyal hayatın ve çalışma hayatının içerisinde her daim yer alması gerektiğini düşünüyorum. Bunun için sonuna kadar mücadele etmeleri gerektiğine inanıyorum.
Çok meşakkatli bir yol. Bu yola çıkarken çok iyi düşünmek lazım ve çok hazırlıklı olmak lazım.
Yeteneklerinizi geliştirin, kendinizi geliştirin. Bir kadın olarak bazı sınırlamalar hepimizin hayatında olabilir ama bu sınırların dışında düşünün. Yani mutlu olun, olumlu olun, neşeli olun ve yaratıcı olun.
Ya mutlaka kendilerine bir hedef belirlesinler ve e, ne iş yaparlarsa yapsınlar bu hedefleri doğrultusunda yaptıkları işi severek ve inanarak yapmaları.
Kadınlar e, iş hayatında her yerde olmalılar. Çünkü öncelikle e, hisleri çok kuvvetli ve birbirlerini çok güzel anlıyorlar. Yürekten ve kardeşçe birbirlerine sarılıyorlar.
E, empati kurmak diyebilirim. E, karşı tarafta yarattığınız hissiyat ve duygu bence çok önemlidir. Bu noktada empati e, en güzel tavsiyem olabilir.
Her koşulda başarılı olmalarını, güçlü olmalarını, sabırlı olmalarını ve mutlu olmalarını dilerim.
Düştükleri zaman olacaktır e, ama, ama hemen kalkmayı bilsinler. Çünkü kadın istediği zaman başaramayacağı hiçbir şey yok bence.